Merhaba sevgili arkadaşlar. Her İş Güzel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size bardak altlığı göstermek istiyorum. İp olarak pamuklu koton ip kullanıyorum. Tığda üç buçuk üç numara kullanabilirsiniz. Şimdi sihirli halkayla yapmaya başlayayım size. Bakın şöyle iki parmağınızı dolayıp arkadan bir, iki, bunu çıkartıp şöyle biraz asılıyoruz. üç tane. Ve bu sihirli halkanın içine on iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç kere de çıkarıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. on iki tane halkanın içine dolduruyoruz arkadaşlar. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Sıkılaştırıyoruz bunu. Sonra ilk başladığımız zincirin üstüne batıp üstünü almadan buraya kilitliyoruz. üç tane zincir yapıp ikinci sırasını yapıyoruz. Her trabzanın üstüne iki tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar.
Ne oluyor? İlkinde on iki tane yapmıştık. İkincisinde yirmi dört tane trabzanımız oluyor. Bakın şöyle bir, iki, üç. Diğerleri belli zaten. bir, iki, üç. Yavaş yapayım görmeniz için. bir, iki, üç. Aynı yere bir kere daha batıyoruz ve arttırma yapıyoruz bunları. Evdeki kalan iplerinizden değerlendirebilirsiniz. Zevkle yapacağınız bir örnektir. Kolaydır. bir, iki, üç. Kalan iplerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bitim noktasına geldik. üç tane zincir yaptığımızın üstüne batıp almadan çıkartıyoruz. bir, iki, üç tane zincir yapıp üç kere de trabzan çıkartıyoruz. Üçüncü sırada bir trabzanın üstüne bir tane batıyoruz. İkincisinde iki tane yapıyoruz. İki trabzanda bir arttırma yapıyoruz arkadaşlar.
Şöyle. Şurası bir trabzan. Onun yanındaki ikinci trabzan ve aynı yere bir kere daha batıp arttırmayı sağlıyoruz. Bir trabzan, üçlü trabzan yapıyoruz. Yanına batıyoruz. İlk yaptığımızın üstüne batıyoruz. Üst, üzerine almadan buraya kilitliyoruz. bir, iki, üç tane. Dördüncü sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Bu defa üç trabzanda bir arttırma yapıyoruz. bir, bir, iki, üç.
Evet. Burada ilk başladığımız kilitleme yapıyoruz. Ne yapmıştık arkadaşlar? Sihirli halkayla başlayıp on iki tane halkanın içine üçlü trabzan yapmıştık. İkinci sırada her trabzana ikişer tane batarak arttırmaları sağladık. Üçüncü sırada iki sırada bir, iki trabzanda bir arttırma. Dördüncü sırada da en son sırasında da üç trabzanda bir arttırma yapıp arttırmalarımızı sağladık. En üstüne geçiyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört tane zincir yapıp iki tane atlayıp bir, iki, üç tane zincir yapıp üç tane ve buraya bir, iki, üç, altı tane üçlü trabzanla dolduruyoruz. üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç. bir, iki, üç arkadaşlar. bir, iki, üç. iki, üç, dört, beş, altı. Tığımızı doluyoruz. bir, iki, üçüncü trabzanın üstüne üç kere de çıkartıyoruz. üç.
üç, dört, beş, altı, altı. Başladığımız yere geri geldik. Üçlü trabzanla bir, iki, üç, üçlü trabzan yapıyoruz. İçine altı tane dolduruyoruz. En sonunkine beş tane doldurup en son yapıp zincirimizi buna birleştiriyoruz. Arkadan ipimizi geçirelim.
Gördüğünüz gibi ne kadar güzel, bakın arkadaşlar. Çok kolay yapabileceğiniz bir örnek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip link atarsanız sevinirim. Hoşça kalın, esen kalın.